Merhaba, ben İsmail Türk. Bugün MATLAB Deep Learning ONRAMP'ta 3.4 bölümünün videosunu çekerek anlatacağım. Şimdi 3.4'e geçtik. Alt dosyadaki alt klasörlerdeki imajlar diye bir açıklama var. Modüle başlamadan önce birinci task'ımızda bizden Flowers isminde bir data store oluşturmamızı, bunları da Flowers alt klasöründen yapmamızı istemiş. Flowers ismindeki değişken, şunları da image data store flowers include flowers true dedikten sonra tamamlamış oluyoruz. Şuradaki F'i büyük yazdık. Evet, bu workspace'e bu image data store'dan property'ler geldi. Flows'un. İkinci task'ımızda 224'e 224'lük olarak boyutlandırılmış lardan FL ve Words'ten bir Augmented Image Data Store oluşturmamızı, bunları da Resized isimli dosyaya kaydetmemizi söylemiş. Şöyle resize şuraya Augmented Image Data Store 224'e 224, bunlar da FL Verse.
Bu da doğru olduğuna göre 3. task'ımıza geçebiliriz. Task 3'te de use GoogLeNet to classify contents of all images in dataset. Dataset'teki tüm imaj içeriklerini sınıflandırmak için GoogLeNet'i kullanmamızı söylemiş. Bunlar da preds ismli değişkende saklamamızı söylemiş. Bir alt kısımda da the classify function runs 15 images through GoogLeNet. The code can take a few seconds to execute etmek için biraz zaman alabilir kodun execute etmesi. Classify fonksiyonu da GoogLeNet kullanarak 15 resmi imaj, 15 imajı classify edeceğini söylemiş. Burada biz preds isimli değişkene GoogLeNet'i kullanarak bu resized'ı yaptık. Şimdi böylelikle de 3. task'ımızda da bu görevi tamamlamış olduk. Burada da Workspace'te de gördüğümüz gibi bizden presets'leri vermiş olduk. Videoyu burada tamamlıyoruz.